Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte beş adet kart aldım. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Ee, böyle bir şey aldım. Bunlar ne? Süper Ligi, Süper Ligi Yıldız, Dünya Yıldızları. Bunlar ne? Maç başlıyor, ikinci devre, sporcu iki bin yirmi üç kartları. Efsane on yaşında. Mekanik adamlar. Bu yeni çıkmış arkadaşlar. Gol kart. Arkadaşlar bu şöyle arkadaşlar bir kartları normal bir yapayım geliyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bundan ilk önce Lewandowski çıktı. Sonra Çağlar Soyuncu. Teker teker gidiyorum arkadaşlar. Sonra Wan-Bissaka, Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar bu arada bunun içinden şey veriyorlar. Bir tane de böyle kaçlı kart, bilmiyorum, poşetin içinde. Bilmiyorum, hediye olarak bu kadar aldığımız için. Sonra Ronaldo imzalı. Hiç kimse söylemeyin arkadaşlar, ben attım. <laughs> Sonra Vitinha, Aplos, Amplioson, Davies, Robert Lewandowski, sonra Bruno Fernandes, tekrardan Bruno Fernandes, sonra tek, sonra Vinicius Junior. Arkadaşlar dediğim paket bu böyle. Şimdi arkadaşlar ben bunu açıp hatta böyle açayım ya. Size de göstereyim yani, yalan yalan malan yok. Hemen şöyle açtım. Bak şimdi şöyle atalım. Çağlar Soyuncu, Ronaldo, Alaba, Melih Demiral, tekrardan Melih Demiral, Aşraf, Aş, Ak, ya Hakimi'nin arkadaşlar ben soyadını okuyamıyorum, neyse Hakimi. Sonra Michy Batshuayi, Osman Dembele, Osmane, Osman Dembele. Arkadaşlar bu arada Galatasaraylı arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Galatasaray şampiyon oldu. Bu arada, bu arada ben Fenerbahçeliyim. Arkadaşlar bu arada aslında galiba Galatasaray şampiyon olamadı. Çünkü deprem arasında onlara yardım ettiler ve çeyrek finale kaldı, tekrardan oynayacaklar. Yani öyle dediler bir haberlerde. Fener'le oynayacak. Aslında Fenerbahçe Başakşehir'i yenerse hem Türkiye Türkiye kupasını alacak hem de kupasını alacak hem de şampiyon olacak. İkisi de şampiyon olacak. Ama Fenerbahçe daha büyük olacak. Neyse devam ediyoruz. Arda Güler, Cengiz Ünder. Arkadaşlar uyumlu değil mi? Arda Güler, Cengiz Ünder. Karnaval, Çağlar Soyuncu, Riyad Mahrez, Cengiz Ünder, Vitinha, Melih Demiral, Cengiz Ünder, Vitinha, Hakimi, Alaba. Arkadaşlar bu arada diğer diğer şeyde yanlış yapmışlardı. Alaba galiba bunda çıktı ya da çıkmadı. Şunda yanlış yapmışlardı. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Lewandowski, Ronaldo, Mahrez, dörtlü Alaba, Alaba, Bruno Fernandes, Wan-Bissaka, Sterling, um, Heung-min Son, Bruno Fernandes, Riyad Mahrez, Wan-Bissaka, Lewandowski, Robert Lewandowski, Wan-Bissaka, Raheem Sterling ve Marcus Rashford ikisi yan yana. Robert Lewandowski, David Alaba, Wan-Bissaka, Dani Carvajal. Sonra em, Sterling, Carvajal, Bruno Fernandes, Riyad Mahrez, Dani Carvajal, Cristiano Ronaldo, Michy Batshuayi, Arda Güler, Osman Dembele, Trent Alexander-Arnold, Kim, Thiago, Mane, Curtis, Raheem Sterling, tekrar Raheem Sterling, Dani Carvajal. Bir de son olarak Osman Dembele.
Şimdi Hacı, Osman Dembele, mekanik adamları geçtik. Hacı, Maradona, Gökhan Zan, Enzo Fernandez, Neymar, Guazon. Ha, iki tane. Bu iki bin on yedi Neymar, bu iki bin yirmi üç Neymar ya da iki bin yirmi iki bilmiyorum. Şimdi de neydi? Efsane on yaşına geçtik. Paolo Rossi, Levashin, Lewandowski, Leroy Sané. Arkadaşlar bu arada bunların hepsi en eskileri, en ama en babamdan kalma. Babam on üç yaşındayken bana vermiş ve ben onları gösteriyorum. Şaka. Bu arada ben şaka yaptım. Şaka yaptım, bunlar benim babamdan kalma. Gösteriyorum. Antony, Messi, Dari. Arkadaşlar bu Messi'ler de eski. Eto, Kimpembe, Mahrez, Yashin, Sadio Mane, Lukaku, bakalım. Ansu Fati, Valverde, Mbappe, Kolo Muani, Mateus, Lampard, Kolo Muani, Kolo Muani, Giroud, Lampard, Redmond, Icardi, Bellingham, Silva, Pele. Bu kadar oldu. Oy. Şimdi ben bunu tekrardan düzenleyeceğim ya. Koleksiyonuma koyacağım. Vitor Hugo, Eden Hazard, Kevin De Bruyne, Rex Kunde, Osayi Samuel, Ben Necar, Ahmet Touba, <laughs> Fernando, sonra Alisson Becker, Ferland Mendy, Kim Min-jae, Thiago, Abdülkerim, Joao Cancelo, Messi, Alisson, Neymar, Kai Havertz, Lucas Paqueta, Sacha Boey, Virgil van Dijk, Ferdi Kadıoğlu, Sancho, bir de Ashley, Dusan, Dusan Vlahovic, belim ağrıdı ya, Lewandowski, Eden Hazard, Ahmet Touba, Andre Onana, Ricardo Quaresma, Ferland Mendy, İsmail, İsmail, İsmail Benzer tekrardan. Ee, sonra Kevin De Bruyne, Valentino Rosier, Van Dijk, Alisson, Vitor Hugo. Şimdi bunlara geçtik. Bunlar ne? Süper Ligi Dünya Yıldızları. Neymar, Thomas Müller, Ronaldo, Mendy, Chiesa, Araujo, Kostic, Rüdiger, Silva, Donnarumma, Azpilicueta ve Modric. Arkadaşlar bu kadardı. Kanalıma tekrardan abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bye bye.